Harmonik yapıları tespit ederken Fibonacci düzeltme aracını kullanacağız ve bu düzeltme aracını tabii ki Fixon T V olarak yine farklı şekilde kullanacağız. Harmonik yapı oluştu diyelim şu şekilde. Bunun üzerine bir Fibonacci çekeceğiz. Ardından seviyeleri tespit etmeye çalışacağız. Devamında anti-Gartley var mı? İkinci ayak. üç anti-Gartley. iki anti-Gartley. Burada var mı anti-Gartley'imiz? Bakın o da burada. Demek ki burada bir anti-Gartley harmonik formasyon oluşumu mevcut. Şunu kapatalım temiz bir görünüm için. İşlem onayı arayalım. Ne yapıyorduk? Gam fanımızı kullanacağız. Bir patern söz konusu değil. Nizami dokunuşlar var ama literatürde bu şekilde görünen bir harmonik yapı yok. Tamam, bu harmonik olmayabilir. Peki ne olabilir? Dirgenli bir onay arayalım mı? Dirgen formasyonu hatırlayan arkadaşlarımız vardır.
Fixone. Fixone.